İçcha, burada şalım vardı.
Hı.
Şalımı almam lazım.
Anne, ben onu koydum. Hı.
İçcha, bir şey unutmadım değil mi? Ha?
Hayır anne, ben her şeyi kontrol ettim, rahat ol.
Tamam. İçcha, seni bir başına bırakıp gitmek hiç içime sinmiyor ama.
Anne, sen beni hiç merak etme.
Bak, yemeğini güzelce ye, sağlığına dikkat et.
Tamam.
Ve bir de bir şey olursa, bak bir şey olursa hemen beni ara, tamam mı?
Anne, seni her gün arayacağım, merak etme.
Tamam. Aa, bir de İçcha giysilerin...
Ütüledim ve koydum. Biliyorum. Hadi acele et, herkes aşağıda seni bekliyor. Tamam, ben getiririm. Tamam.
Çok yaşa Ichcha. Her gün arayıp konuşacaksın benimle. Söz ver lütfen, tamam mı?
Önce sen söz ver, hep mutlu olacaksın. Ve döndüğün zaman seni daha sağlıklı göreceğim. Söz veriyor musun?
Söz kızım. Yine döner dönmez sabahları koşuya çıkacağım. Eskisi gibi dikkat edeceğim. Bir daha düşün, gelmek istersen
Hayır baba. Okulu bırakıp nasıl gelebilirim? Sen de biliyorsun. Paras bu aralar pek iyi değil.
parası Doktor Avanti'nin kliniğine götür, tamam mı? Hı?
Tamam baba.
Divya, Jogi'ye dikkat et. Eve gelir gelmez poja yapacağım ona. Jogi, çabucak iyileşip evine dönmen için Tanrı'ya hep dua edeceğim yavrum.
Divya, sen merak etme. Biz üçümüz evle ilgileniriz kızım.
Ichcha, al bunu. Alsana Ichcha. Bu evin sorumluluğunu sana veriyorum Ichcha.
<laughs> Aa, evet, bu çok güzel. Ben de annem nasıl evdeki her şeyle ilgilenecek diye düşünüyordum. Değil mi canım? Değil mi hayatım?
Ichcha, Damini'nin hesap defteri çekmecede ve bu 10.000'de giderler için. Hepinize söylemek istiyorum. Evin sorumluluğunu İçça'ya verdim. Ondan başka kimse işlere asla karışmayacak. Bunun böyle olmasını istiyoruz. Teyzeciğim, seni daima annem gibi sevdim. Sana bu defa güvenebilirim, öyle değil mi? İçça'ya destek olacaksın, tamam mı? Dikkat et.
Güle güle gidin gelin.
Kendinize dikkat edin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।